Ne yaptın amca?
Bir çanta mazot için 3 gün şarkışıda yattım. Motoru da tarlada yattım. Devletimizin bu hizmetinden Allah razı olsun. Böyle bir insan daha memlekete gelmemiştir. Şimdi bunlar inkar edilirse Allah'a çok ağır gelir. Ama bunu bilmek lazım. Bilmeyenlere de bir şey diyemek tabii ki. Başka ne diyeyim? Devletimizden var olsun. Allah razı olsun. Teyzen bu 3 aydır yatakta hiç kalkıp kımraşıp oturmak kendi halinde bir şey yoktur. Her şey benim gücümle oluyor. Bu bana bir kolaylık olacak. Başka bir şeyim yok yoksa. Karyolam da var ama girip oturup çıkamıyor oraya. Çekyatta yattığı için bana biraz zor geliyor.
Evde sağlık hastalarımızda yatalak olan bu hastaların en çok hastaneye yatış nedenleri bu hastalar yemek yerken akciğerlerine yemek kaçırması. Bizim aspirasyon pnömonisi dediğimiz olay. Bu olayın olmaması için hastanedeki motorlu yataklarımızın, çünkü bakıcı bir kişi olabiliyor, iki kişi olmadığı zaman istenilen pozisyonu veremeyebiliyor. Bu pozisyonun oluşması için motorlu yatakları burada birçok hayırseverimizden de talep ettik. O yataklardan temin ettik ve evde sağlık hizmetlerimizin ekibine verdik. Ve bunlar şu an Kayseri'de ihtiyacı olup da herkese ulaştırmaya, ihtiyacı olan herkese bunu ulaştırmaya çalışıyoruz. Eksik kaldığımız noktalarda da yine hem kendi imkanlarımızdan hem hayırseverlerimizden bu konuda destek alarak yola devam ediyoruz. Bu karyola dağıtımında gerçekten yaklaşık 2 yıldır ciddi bir yol aldık. 1000'den fazla vatandaşımız yararlandı. Bu ihtiyaç olduğu takdirde de bunu karşılamak için biz her türlü çabayı göstereceğiz. Önemsediğimiz nokta şu, koruyucu hekimlik babında bakıyoruz bu olaya. Ne kadar çok bu insanların hastaneye daha az yatışını sağlayabilirsek o bizim için daha etkili olacaktır. Tabii hem bir palyatif bakım ünitesi daha önce çalıştırmış bir hekim olarak Bu konuda biraz da hassasiyetimiz var. Dualarına talibiz. Yaşlılarımızın, büyüklerimizin. Yaşlı çınarlarımız bizim büyük değerlerimiz. Burada insanımızın bakıcı yüküne bir miktar katkıda bulunabiliyorsak ne ala bize.